Bu yekpare akış Durgun, derinden Her aynada Yalnız kendi görünen Bu yüz ve şifasız hüzne eşyanın Kendi cevherinde Mahpus bir anın Dağıttığı dünya hep Yaprak yaprak Dalgın Unutulmuş sesleri uzak Bir uykudan bana tekrar dönenler İçimde dışımda hep aynı çember Bin elmas parıltı oyun ve halka Küçük ve hiç değişmez dalgalarla Bende bana meçhul akşamlar yoklar Gülen ve gömülen gölge ufuklar Acayip davetlerin rüzgarında Her lahsa yine kendi sularında. Uzakta, aya çok yakın bir yerde, Çılgın ve muhteşem harabelerde, Büyük sükutların fırtınası var. Mermer duvarlarda kırılmış sazlar, Çok genç uçuşunda ve hangi haşin, Yıldıza gülerek çarptığı için, Alnında bir siyah nokta geceden, Kovulanlar ışık bahçelerinden, Bütün ayrılıklar hepsi orada, bu çıplak, ümitsiz ve saf doğada Ve bir kadın beyaz, sakin, büyülü Göğsünde kanayan bir zaman gülü Masum bakışlarla dinler derinde Olup olmamanın eşiklerinde Garip telaşını binlerce feyirin Ocağında nezir güvercinlerin Hülyam o kıvılcım ve kül yağmuru çırpınır bu beyaz mahşere doğru. Ey hiç şaşmayan göz, büyük atmaca, gölgesi güneşin üstünde uçan, dişi kuyruğunda ebedi yılan ve üst üste rüya. Bir ses yavaşça, bir ses bin uykudan mahmur ve zengin, zümrüt usaresi maviliklerin, suların üstünde arar kendini, yoklar ömrün bütün sahiplerini, çizgiler silinir, ufuk bir beyaz Çin kasesi olur, toprak, yosun, saz. Hep birden tutuşur narin kemerler, Yüzler ki bir uzak müjdeye benzer, Alevden sütunlar, altın, mücevher. Ah bu çılgın yağma, orman çatırdar, Ve çıplak aynası ufkun tekrarlar. Büyük masalın aydınlıkların, El ele bir uyum, bugün ve yarın, bütün pınarlara koştum, cevap yok. Tekrar bana döndü. Her attığım ok, her çığlık önümde tutuştu, yandı. Tahtayı kurtoydu, taş yosunlandı, yabani Otlarla örtüldü duvar. İlhamlı çehresi, hilkatin sular. Kaç kere değişti önümde böyle, biri biri ardıncı günde mevsimde ve kaç kere bahar güldü derinde, güllerin kanayan bekaretinde, taze gülüşüyle toprağın. Suyun, tılsımlı kadehi Her susuzluğum Ey şafaktan, sırdan, arzudan Hayal, yıldızların Bizi ördüğü masal, kaç kere Yarattım tenhada seni, beyaz Kollarını, sıcak bu seni Bakışın, gülüşün Neşen ve hüzdün Ay altında gün Namesi yüzün Evet çok bekledim, kaç kere hazan Din çatlar koşturdu boş ufuklardan Yeleler alevli Ağız köpüklü, bulutlar bir kanlı hiddetle yüklü. Geçtikçe batıya doğru önümden, zalim ümitlerle ürperirdim ben. Duyardım her an bir birini, alemin yıkılıp devrildiğini. Çılgın mahşerinde ses ve renklerin, benden sor sırrını mesafelerin. Benden sor ve benden dinle akşamı. Rabbim bu sonsuzluk ve onun tadı. Bir ses yavaşça der Bırak yalvarsın Hayat bu kapıda Ne çıkar varsın Nakışlar gülmesin beyaz taşında Ölüme benzeyen bu susuzluğun Çağlayan hayaller yeter başında Bir fikir bir şekil dalında olgun Bu ağır sallanan hazan meyvesi Gurbet mendillerin çırpınan yası Her türlü ışığa kapanmış gözler Her şey Hepsi gülen, susan, kamaşan, rengiyle toplanır bende. Ve akşam rüzgarla tarumar, mevsimle sarhoş gelir de ta kalbimde düğümlenir. Boş, boş bir ümitsizdir her akşamın üzünü. Bu tenha çeşmede bir an yüzünü seyredenler altın sazlar içinde ruh mammasının ürper içinde kaybolmuş sanırlar kendilerini. Bırak bu tesadüf bahçelerini, hakikat çok uzak, karanlık, derin, bir dille konuşur büyük köklerin toprakla ezelden karışmış dili. Geceyle ölüm Asıl sevgili? Bu iki zayna toplanır yollar. Karanlık yaratır, ölüm tamamlar. Kaçalım seninle biz de geceye. Ölümün kardeşi saf düşünceye. Yeter büyüsün aldandığımız güneşin. Biraz da yalnızlığımız kendi aynasında gülsün. Gelinsin. Güvercin topuklu 죽어도 깨진